Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Uygur Türk'ü çocuklar Çinlileştiriliyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan videolar, Çin Komünist Partisi'nin Uygur çocuklarını tamamen Çinli olmaya zorlayarak geleneksel Çin kültürüne dayalı etkinliklerle asimile etmekte olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Görüntülerde belirli bir etkinlik için Çince enstrümanlar çalan bir grup Uygur çocuğu, Çinli eğitmenlerin rehberliğinde Çince şarkı söylemeye ve Komünist Partisi'ne sevgi gösterisi yapmaya zorlandığı gösteriliyor. Çin'in Doğu Türkistan'da iki bin on yediden beri sürdürdüğü büyük çaplı keyfi tutuklamaları sonucu milyonlarca aile parçalandı. Bu kapsamda öksüz kalan yüz binlerce çocuk, Çin'in Sevgi Evi adı verdiği çocuk yetiştirme kamplarında aile terbiyesinden, din, dil, milli kimlik ve kültürel değerlerinden kopartılarak Çinleştirilmeye çalışılıyor. Almanya, Çin'i eleştiren bir rapor yayınladı. Radyo Fransa International haberine göre Alman hükümeti Çin'i sert bir dille eleştiren yeni bir insan hakları raporu yayınladığı bildirildi. Almanya Dışişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan ve Bakanlar Kurulunca onaylanan raporda Çin Komünist Partisi'nin halkın ifade ve basın özgürlüğünün yanı sıra bilim ve din özgürlüğü ve siyasi haklarını ciddi şekilde kısıtladığı ve Çinli insan hakları savunucularının uzun süreli hapis cezasıyla cezalandırıldığı adil yargı mekanizmasının Çin Komünist Partisi tarafından keyfi olarak yönetildiğini vurgulanıyor. Rapor ayrıca Doğu Türkistan ve Tibet'teki duruma dikkat çekerek buradaki insan hakları durumunun tehlikeli olduğunu belirtirken Çin'in Doğu Türkistan'daki baskı, halkın gözetlenmesi, zorunlu işçilik ve zorunlu kısırlaştırma, inanç özgürlüğü, kültürel özgürlüklerin kısıtlanması ve tutuklanma olayının büyük ölçüde yoğunlaştırıldığını belirtiyor. Çin'in Doğu Türkistan'da terörle mücadele bahanesiyle yüksek teknolojili bir gözetim sistemi kurduğuna yer verilen raporda, diasporadaki Uygur teşkilatlarının Çin'in Doğu Türkistan'daki kültürel soykırım politikasına yönelik uluslararası bir soruşturma çağrısı yaptığı kaydediliyor. Raporun sonunda Alman hükümeti Çin'deki insan hakları durumunda herhangi bir iyileşme belirtisi olmadığını, aksine durumun daha da kötüye gittiğinin altını çizerek Hong Kong konusundaki endişelerini dile getirdi ve Alman hükümetinin yalnızca Doğu Türkistan'daki durumu izlemekle kalmayıp aynı zamanda Hong Kong, Tayvan, Tibet bölgesini de izlediğini öne sürüyor.
Forbes dergisi, hepimiz modern köleliğin parçası mıyız? iki Aralık Uluslararası Köleliğin Kaldırılması Günü münasebetiyle düzenlenen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısında Uygurların zorla çalıştırılmasıyla ilgili konuşulduğu bildirildi. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün kurucu ortağı ve insan hakları aktivisti Evelina Ochab, Forbes dergisinde Uygur zorunlu çalıştırmasıyla ilgili bir makale yayınladı. Makalede Uygurların köle olarak çalıştırılmasının günümüzdeki en acil konulardan olduğu, modern kölelikte hepimiz ortak mıyız başlığıyla vurgu yapıldı. Makaleye göre en az seksen bin Uygur'un şu anda uluslararası ün kazanan seksen üç markanın Çin'deki tedarik zincirlerinde çalışmaya zorlandığına dair güçlü deliller ortaya konulurken, hala bu uluslararası markaların konu hakkında yorum yapmadığı eleştiriliyor. Konuyla ilgili çıkan New York Times haberlerine atıfta bulunan Evelina Ochab, Çin'le ticari ilişkileri bulunan firmalar tedarik zincirlerinde Uygurları köle olarak çalıştırmaya devam ettiğini, ne bu durumu düzeltmeye yönelik adım atmak istediklerine, ne de Çin Komünist Partisi'nin sistemi gözden geçirmesi için girişimde bulunmak istediklerini vurgulayarak, bunun bir kölelik sistemi olduğunu bile bile pazarlardaki ürünleri satın alma konusunda tereddüt etmiyoruz. Öyleyse modern kölelikte hepimiz ortak mıyız sorusunu kamuoyuna yöneltiyor. A B D Çin Komünist Parti üyeleri ve ailelerine yeni vize kısıtlaması getirdi. Amerika Çin Komünist Parti üyeleri ve ailelerinin Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret etmelerine yönelik yeni vize kısıtlamalarını açıkladı. New York Times haberlerine göre Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Çin Komünist Partisi üyeleri ve ailelerinin A B D'ye gelmesini engelleyen yeni bir yasaklama getirdiğini duyurdu. Açıklamada Çin Komünist Parti üyeleri ve ailelerine seyahat vizesi kısıtlaması getirilmesine karar verildiği, bu durumda bu kişilerin seyahat vizelerinin geçerliliğinin bir ay olacağı ve tek girişle sınırlı olacağı belirtildi. Yasağın Çin Komünist Partisi'ne bağlı yaklaşık iki yüz yetmiş milyon Çinli vatandaşı etkilemesi bekleniyor. Bundan önce sıradan Çin vatandaşlarında olduğu gibi Çin Komünist Parti üyeleri de on aylık geçerli bir A B D vizesi alabiliyordu. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, A B D'nin Çin Komünist Parti üyelerine ve ailelerine yönelik vize yasağına A B D'nin hareketinin Çin üzerindeki artan siyasi baskı ve A B D'deki aşırı Çin karşıtı güçlerin yarattığı ideolojik önyargı yönündeki bir adım olduğunu söyleyerek tepki gösterdi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.